Enişten söyledi, enişten söyledi bunu da.
Ya öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok.
Seni hatta döverek karakola kendisi getirmiş enişten.
Evet, evet dövdüler. Evet. Sizin yüzünüzden dövdüler. Siz benim üstüme iftira atıyorsunuz. Beni sizin yüzünüzden dövdüler.
Hak etmişsin ki demek ondan dolayı dövmüş seni.
Evet. Her neyse.
Sen benim çocuklarımın rızkını çaldın, çaldın, başka bir şey yapmadın.
Ben abi rızık diyorsun, şey diyorsun ama
Benim engel çocuklarımın parasını çaldın sen.
bak ben
Kadir niye sana bilezik gösterdi bu kız?
bir konuşma şansı olsa konuşacağım zaten.
Tamam Kadir, tamam Kadir'cim niye sana bilezik gösterdi peki bu Özlem?
Konuşamıyorum ki. Şimdi abla biz bunu konuşurken bu kız benden ilgi vermiyordu. Hani benden bir şey bekliyordu, sevgi bekliyordu, işte böyle şey bekliyordu.
No. Tamam.
Ben bu kıza ilgi vermiyordum.
İlgi göstermiyordu ne?
Dedim ki, evet, dedim ki beni her seferinde, beni rahat bırak. Hatta bir seferlerde konuşmayı kestim. Sonradan ben normal numaradan engelledim, beni Instagram'dan ulaştı bana. Instagram'dan yazdı, işte ben seni bırakamıyorum, çok seviyorum falan filan.
Tamam.
Tabii ben bunun sekizini biliyorum, ona göre konuştum zaten. Ondan sonra zaten dedim ki benim borcum var, hani kartlarıma borcum var. Hani kendime göre kredilerime borcum var.
Tamam.
Ben eniştemin yanında çalışıyorum. Prefabrik ev yapıyoruz biz.
Tamam. Tamam işte sen de borcun var dedin, o da sana işte bileziği mi getirdi?
Dedim ki beni rahatsız etme.
Müge Hanım bir de
Bir dakika abla. Bir dakika.
Ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Ha. Hı.
Ondan sonra dedim ki benim böyle derdim borcum var. Hani bence dedim biz konuşmayalım dedim. Ben dedim işime odaklanmak istiyorum dedim.
Hı.
Ondan sonra zaten kendisi de bana dedi ki benim kendime göre bir birikimim var.
Hı.
Benim kendime göre birikimim var. İstersen sana yardım edeyim.